Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte her şey mavi kalem tanıtımındayız. Buraya yığdım hepsini resmen. Bakın buraları mavi, evet görüyorsunuz. Ama onlar aynı renkler olduğu için ama, ama diğer yerler bence mavi görmeniz imkansız. Her yere tutuyorum bakın. Şu an diğer yerde mavi görmesi imkansız. Şimdi yerleştiriyorum kamerayı. Şöyle sizlere göstereyim. Şimdi bunlar gelsin. İşte buradalar. Çeşit çeşit her renk. Her renk diyorum ya. Bazı kalemler de yok ama aralarında. Kalem olmayanlar da var. Hepsi mavi renk. Ama böyle mavi mavi de güzel burada. Ha. Kameramız mavi renklerle kalsın. Hmm, şöyle mavi renge bulayalım. O zaman sıra sıra alalım şimdi bu kalemi. İlk elime geleni alıyorum. Bir fosforlu kalem Kassa'nın. Şöyle getirelim. Kassa'nın fosforlu kalemi arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Şöyle ucu ucu biraz çabuk dağılıyor. Bakın şu an hani ucu dağınık. Şurası böyle pamuklaştı ama hala da güzel bir yazı mevcudu sunuyor. Ve ben bunu önceden dokuz buçuk liraya almışım. Fiyatlarını da söylüyorum burada. Şimdi arkadaşlar şimdiki fiyatı on üç on dört lira bir şey. Ve üstünde Ve üstünde bunun kassa yazıyordu ama kassa yazısı silindi. Sadece bunun bu kadar beyaz bir şey kaldı. O da siliniyor. Çok çabuk yazısı siliniyor. O yüzden sanki markası yokmuş gibi kalemin arkadaşlar. Bakın sanki şurada bir yazı, bakın kassa falan şey oluyor ama çok çabuk yazısı siliniyor ama olsun arkadaşlar, uygun fiyatlı güzel. Bunun her rengi var yani, tek mavisi yok yani arkadaşlar, bayağı da güzel. Çünkü ben de tekli olan bir marka. Tek bir tane var ve o da bu. E, mavi rengi çok da güzel kullanışlı ve ben bunu çok önceden almışım. Önceden dokuz buçuk liradan, şimdiki fiyatını söyleyeyim. Söylemem lazım benim. Şimdiki fiyatı on üç buçuk on dört lira, hatta on beş on beş on üç lira arası değişebiliyor kırtasiyeden kırtasiyeye. Buraya koyalım. Şu tahta kalemlere geçelim. Başka tahta kalemi yok. Evet. Evet. Burada bir Stüdyo marka. Bunda da üçlü seti var. Kırmızı, siyah ve mavi olarak. Bunun mavi rengi böyle zaten bu marketlerde her yerde satılıyor. Her yerde şey olabiliyor. Sadece ilk geldiğinde çok açık boyadı. Bakın hatta boyaması çok açık boyuyor. Tahta falan çok açık gözüküyor şu an. Yere boyadım ama. Ee, o zamanki fiyatı yirmi beş. Şimdi galiba arkadaşlar bir dahaki fiyatı otuz falan olur en fazla. Arkadaşlar çok uygun. üç tane kalem bu arada. Teki ta- tanesi değil arkadaşlar. Burada üçlüsü. Bu da Lades marka. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar yaklaşık bu da yirmi, yirmi beş falandır diye düşünüyorum bunu da. Bunu da koyalım.
O zaman şöyle bir seçelim seçelim. Buna geçersek bu Globox. Bende zaten iki tane Globox markası var. Bir şurada bir tane Globox markası var. Bu, bu da Globox markası. İki tane Globox. Çünkü Globox çok iyi bir marka değil ve çok da kullanmıyorum açıkçası yani arkadaşlar. Çok da kullandırmamı gerektiren bir şey yok. Ee, ucu böyle. Burayı aldırmıyorum. Buraya oyun hamuru kaçınca kuru da öyle kaldı arkadaşlar. Güzel, hala da yazıyor ama arkadaşlar bende bir tane var. O da bunun, bunun ikisi de arkadaşlarımın hediyesiydi arkadaşlar. Öyle bir set halindedir. Şöyle böyle hiç almadım. Globox markası hiç almadım. Evet. Çok kalite diyemem ama on ikili seti galiba arkadaşlar eskiden elli, elli altı lira mı neydi? Şimdi arkadaşlar en fazla doksan, yetmiş, yetmiş ile doksan lira arası değişebilir. Zaten marketlerde okul açılma sezonunda satılıyor. Bundan var. Bunun bir de açık mavisi vardı. Evet. Açık mavisi de burada arkadaşlar. Şöyle. Bunlar çok iyi. Bu neon olan, bu da simli olan. Koyular genellikle simli, bu simsiz neon yazı. Burada, burada gözükmüyor ama bunlar çok güzel kalemler ve çok da güzel yazıyorlar arkadaşlar. Yani seviyorum. Biraz tabii arada geç yazıyorlar. Şey oluyor ama yine de güzel arkadaşlar. Yani yine de yazabilen güzel kalemlerden bir tanesi. Markası Neon Gel Glitter falan arkadaşlar. Markası Pensa marka ve arkadaşlar ben aldığımda tanesi on beş liraydı. Şimdiki fiyatı arkadaşlar yirmi lira. on beş lira yirmi lira arası değişir arkadaşlar. Tam hani yeni fiyatlarına bakmadım ama arkadaşlar zaten tahmin edilebiliyor. yirmi yirmi beş olmuştur zaten ama ben aldığımda arkadaşlar bunlar on beş liraydı tanesi. Set set halinde satılıyor. Set halinde daha uygun ama set halinde fiyatını bilmiyorum ve hiç set halinde almadım. Şurada gördüğünüz hepsini arkadaşlar. Şurada aynısından bir sürü var. Bakın şunlar şunlar böyle altın rengi falan. Onların hepsi arkadaşlar tekli. Tekli aldığımız yer. Fineliner'lara geçelim. Şöyle Studi'nin fineliner kalemleri var. Biri eski model. Eski modellerden üç dört tane kaldı elimde şu an. Diğerleri ucu bitti diye attım. Bunlar da yazıyor. Bu şekilde eskiden rengi açıktı. Şimdi yeni bu sene zaten hatta herkeste vardır. Ben bu sefer alayım deyince bende de oldu. Yani videolarımda çoğunlukla karşılaşacağınız artık kalem markasının haline geldi bu da. Şöyle açalım. Uçları bu şekilde.
Uçları böyle sıfır dört, biraz kamera algılaması olduğu için biraz bekletiyorum arkadaşlar sizi. Şöyle güzel yazıyor yani başlıklarda, ince başlıkları falan kullanışlı. O yüzden seviliyor yani kalem. Benim açımdan buraya koyalım. Burada Stabilo Fineliner. Ha, bunun fiyatları, bunun seti arkadaşlar on iki. Bunun seti arkadaşlar yirmi liraydı ama şimdi belki yirmi beş otuza falan satılır bu sene okul açılma sezonunda. Bu fiyat o kadar eski ki yani şimdi satılmadığı için söylememe gerek yok arkadaşlar. Hmm. Burada arkadaşlar Stabilo'nun var. Tanesi arkadaşlar ben aldığımda tane tane fiyatı normalde arkadaşlar bunun tanesi arkadaşlar kırk kırk ile elli lira arasında değişiyor. Bazen kırk iki, kırk altı, elli, direkt elli beş, hatta altmış diyenler bile oluyor. altmış diyenlerden almayın arkadaşlar çünkü bilmiyorum, gerek yok. kırk lira diyen yer de var. elli lira diyen yer de var. Tabii ben arkadaşlar bunların tanesini elliden almıştım. kırka kırka da vardı ama hiç uğraşmadım ama kırka bu doğru kalmamış olabilir. Bu kalemler çok kaliteli. Uzun süre kullanımı sağlıyor. Yani zaten derslerde çok fazla kullanıyorum. Herkes görüyor bunu masamda zaten. Ve çoğu öğrenci, hatta öğretmenler bile bu kalemi kullanıyor. Şöyle Stabilo markası sıfır dört Fineliner ama kamera algılasa bir algıla kamera. Neyse arkadaşlar sıfır dört Fine sıfır virgül dört yazıyordum. Çok da bir şey yazmıyordum. Kurşun kalem markasını bilmiyorum ama. Burada bir kurşun kalem mavi renk diye koydum. Bir mavi konsepti kassın diye koydum. Burada tanıttıklarımız ve mavi, burada tanıttıklarımız, burada daha tanıtacaklarımız da var. Böyle. Çok güzel arkadaşlar. Bu biraz e, sesli düşüyor çünkü kalemle gibi bir şeye baktım arkadaşlar. Şurada sanki bir yazı var gibi geldi ama yok herhalde. Neyse arkadaşlar. Keçeli'ye geçerdik. Bu da e, Plono'nun Lux keçeli kalemi arkadaşlar. Ucu bu şekilde arkadaşlar. Böyle nasıl desem yazıyor. Şöyle bir şey. Bu arkadaşlar bunun on ikili seti var. Her video söylüyorum ama dokuz tanesi kaldı. O yüzden her rengi bu. Bu her renk şeyinde gösterilemeyecek. Bu da bir fırça. Aslında bu Şey fırçası arkadaşlar, fırçanın kalitesi bakın asıldıkça çıkıyor. Bu böyle şeyli böyle arkadaşlar. Böyle de kullanılıyor. Yani şöyle arkadaşlar bu. İstersek ucunu uzatıp da kullanabiliyoruz böyle. İstersek ucunu bazıları kesiyor ya böyle. Şöyle kullanıyorum ama ben bunu çok kullanmıyorum. Tuval çalışmalarında biraz daha kesik kullanıyorum. Bu kadar kesik olmadığı için ama gene de arada kullanmışım. Evde kullanıyorum yani. Yine Studi'nin çift taraflı kalem ama bunda zaten benim tek var arkadaşlar. Bir tarafı bakın böyle kalın. Bir tarafı da böyle gördüğünüz gibi ince. Böyle iki tane kapaklı bir yere bu, bir yere böyle takılıyor. Ve arkadaşlar bu şekilde kullanılıyor. Bende tek rengi var. Aslında bende bunun altı renk seti vardı. Hepsi bitti. Tek yazan bu olduğu için bunu koydum yani şu an. Yazan kalemler duruyor. Art marka. Yine ben de sadece iki tane olan bir marka arkadaşlar. Ve e, yine hediyeydi arkadaşlar. Bu da böyle. Hatta bunun ucuna ne olmuş? Aa. Ay yazmıyor arkadaşlar. Bunu çıkartalım. Yok. Yok, bunu çıkartalım arkadaşlar biz. Şöyle bir şey yapınca bakın bir şey bir şeyler yazıyor ama bir, bir hatta arkadaşlar bunu bir videomuzda tamir etmeye çalışacağım. İçine e, mürekkep koyalım böyle. Mürekkep akıtırsak belki düzelebilir. Çünkü ben de tekrar hatta bakın burayı sökmüşüm mürekkebi böyle bir şey yapmak için akıtmışımdır illaki. Yapıyoruz çünkü. Bu da Faber-Castell kırk beşin. Bende çok Faber-Castell seti yok. Şöyle Faber-Castell kırk beş ama yazı silinmiş. Ucu bu şekilde arkadaşlar. Ucu çok kalın. Ne kalın ne de o kadar ince arkadaşlar. Böyle bir renk de var. Aa dur, ben çoğunun fiyatını söylemedim. altmış, on iki seti altmış üç lira ama şimdiki fiyatıyla arkadaşlar seksen. Onu bilmiyorum ama çok eski. Bunun on iki seti arkadaşlar elli, otuz, otuz beşe almış ama yeni fiyatıyla elli arkadaşlar. Bunun yirmili seti yüz sekizde. Yeni fiyatıyla yirmili seti arkadaşlar yüz, yüz elli falan. on ikilisini bilmiyorum, o yüzden şey söylemiyorum. Tanesi dokuz buçuğa almıştım. on, on bir buçuk falan şimdiki fiyatı. Yani bu kalemlerden göstereyim. Böyle üç renk üç renk Pirit marka kalem. Ucu bu şekilde böyle kullanışlı. Zaten resimler genellikle bunu kullanıyorum. Burada aynı duruyor. Hatta arkadaşlar böyle organizörler var. Ben şunu hep okula götürüyorum. Bunu bayağı gerçekten böyle alıp masamın üst, okulda böyle sıramın üstünde böyle duruyor arkadaşlar. Benim için iyi oluyor yani. Arada böyle okulda ne yapacağını diyoruz. Ama arkadaşlar biz arkadaşlar boş ders ben olduğumu da götürüyorum. Mesela okulistik olduğumu dersler genellikle boş oluyor. Bütün dersler okulistiğe girmeyenler için. Ee, tabii Arkadaşlar o sırada biz de resim çiziyoruz. Onlara da böyle resim çiziyoruz falan arkadaşlar. Bu şekilde bu da böyle üç ton. Bu da on iki seti elli. Şimdiki fiyatı altmış. yirmi dörtlü seti ise arkadaşlar yüz otuz dörtü yeni fiyatıyla yüz, yüz altmış, yüz yetmiş falan. Bu masaya geçeyim. Bende iki tane aynı kalemden var. Çünkü biz kardeşimle aynı kalemi almış ama onun kalemi de benim oldu. Ucu bu şekilde böyle. Böyle dağılabiliyor arkadaşlar. Evet. Masis marka ama es arkadaşlar altı buçuk liraydı ama dediğim gibi fiyatı arttı. Yeni fiyatı arkadaşlar dokuz buçuk on lira. Hatta on. Evet. Fix Point arkadaşlar. Ben bunu, bunun, bende dört tane aynı markadan kalem var ve ben hiçbirini arkadaşlar kırtasiyeden almadım. Nereden aldın diye soracak olursanız arkadaşlar pazarda böyle satılıyordu. Pazardan aldım denemek için. Ben güzel de yazıyor arkadaşlar. Memnunum kalemden. Yani pazardan aldım. Kaç liraydı arkadaşlar? Ee, şu ikisini beşe aldım. Çok önemli <laughs> arkadaşlar. Şunu yapıştırdıydım rastgele. Şu ikisini beşe aldıydım arkadaşlar. Aynı marka. Ee, şöyle koyayım. Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunun e, pastel turuncusu vardı ama yanında yok. Ben de bir anda okulda kaybettim sandım. Bir korku bastı. Meğersem arkadaşlar kardeşim ders çalışmak için almış. Bunları on lira. Şu anki fiyatı on lira. Eskiden beş liraydı ama şu anki fiyatı on lira. Şu ankini söyleyeyim ben. Yani iki bin yirmi dört şeyleri olarak. Masis Jumbo Colorpen. Bunu her videoda görüyorsunuz. Çünkü bende on ikili set var arkadaşlar. Bayağı güzel. Bakın ellerim böyle şey, ucunu göstere göstere boya oldu resmen. Bunlar arkadaşlar çok güzel kalemler. Hatta pembe şeyine de pembelerini görmüşsünüzdür. Ee, altmış altı lira şimdiki fiyatı arkadaşlar seksen falan. Stabilo'ya geliyoruz arkadaşlar. Stabilo biraz sona kaldı nedense. Arkadaşlar bu da Stabilo Boss, biliyorsunuz ki ucu da böyle en kalitelerinden. Fiyatı arkadaşlar böyle fiyatı tane şu anki fiyatı arkadaşlar elli. elli ile kırk beş arası belki bir değişim olabilir kırtasiyeden kırtasiye. Yoksa arkadaşlar pek değişim olmaz. Bu şekilde şöyle Stabilo Boss arkasında çok yazılar çok çabuk silinmiyor üstünde. O aslında çok şey ama ve çok uzun ömürlü.
Bu da Plono highlighter, Plono highlighter keçili keçili kalem, fosfor kalemlerine pastel. Bende yine dört rengi var. Şurada bakın. Şurada. Pastel pembe, pastel pembe yine kardeşimde pastel mavi, pastel sarı ve neon yeşili var. Ben de şöyle arkadaşlar, bu da harika güzel ucu olan bu şekilde Plono highlighter kalemi çok da kullanışlı. Ee, şu anki fiyatı on beş lira arkadaşlar. Normalde on lira falan ama şu anki fiyatı on beş. Bunlar daha yeni olduğu için şu anki fiyatı, eski fiyatı falan söylemiyorum. Bu da bu funun fiyatını hatırlamıyorum ama arkadaşlar kırtasiyelerde satılıyordu ve çok da şey, biz bunu e, resim dersi için almıştık hatta. Bir de kırmızısı var. Bende iki tane var. Resim dersi için almıştık ve kullanışlı yani. Kesmek için, şey yapmak için kullanışlı bir şey. Mavi renk olduğu için gösterdim aslında arkadaşlar. Bu şekilde video böyle. Bu da güzel yani. Şöyle bir bakalım arkadaşlar kalemlerimize. Şöyle bir bakalım. Of, ekran masmavi ne güzel. Şöyle bakın, masmavi kalemlerle arkadaşlar. Bir de arkadaşlar okulda bana hep şey diyorlar. Yani video fikri olsun diye ben yeni bir kalem alışverişi, yine yeni bir kalemler gösterip sıkılmayın diye yeni yeni şeyler, içerikler üretiyorum değil mi? Siz yok artık bu kadar kalem ama, ama arkadaşlar YouTube kanalımın adı çok yaygın olduğu için kanalımın adını değiştireceğim. Muhtemelen adını karar verdikten sonra bir dahaki videolarımda derim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar Ecrin Blog yazınca çıkmıyor. Abonem az olduğu için ve benim kanalımı keşfedemiyorsunuz. Keşfedildiği zaman arkadaşlar bu kanal büyüyecektir diye düşünüyorum. Böyle bir sürü arkadaşlar kalem çok güzel masmavi duruyor. Mavi rengi sevenler bu videoyu muhtemelen izlemiştir, izliyordur arkadaşlar. Değil mi? Ama tabii benim kanalımı keşfedebilirsiniz. Arkadaşlar o yüzden adını değiştireceğim. Ee, ne kadar keşif olursa olsun. Yani arkadaşlar ona abone. Siz like atın. Ee, inşallah karşınıza çıkıyorumdur ama çıkmıyorumdur muhtemelen. Ama arkadaşlar ben bunu sağlayacağım. Böyle. Bu şekilde sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Ha bu arada arkadaşlar adımı değiştirdiğimde adımı ıı, söylemesem bile siz zaten hani nasıl desem böyle kalemlerle ilgili video arattım ve benim kanalım büyüdükçe, keşfedilmeye başladıkça çıkmaya başlayacaktır. O yüzden e, hiç telaşta kalmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.